Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni yaptığım kostüm figürlerimi göstereceğim. İlk önce ilkinden başlayayım. Burada Demon Finn Balor. İşte yani kol bantlarını yaptım. Şu dili yaptım ve maskeyi yaptım. Böyle. Bunu normal Finn Balor'da yapabiliyorum her şeyini çıkarıp. Şimdi çıkarmayacağım. Başka bir zaman çıkarırım ama. Siz de görürsünüz bir maçımda falan. Neyse. Bunu ben kendim VV'deki malzemelerimden yaptım. Sami Zayn figürü, genel figür. Sonra bu Ali şörtünün içinde, bir şey var. Dean Ambrose, No Good Ambrose yazan bir şey var. Ve bu şu zincir gibi bir şey var ya, işte o Lego. Lego. Bir de şunu yelek olarak giydirebiliyoruz. Yani bunu, ya bu aslında yelek değil. Evet, aslında bu yelek değil. Bakın. Ve Matt Hardy SummerSlam Elite'den çıkan Matt Hardy'nin bir şörtü. Arkasını çevirip giydiriyorum. Giydiriyorum. Sonra yani geri giydiriyorum. Yanlış giydiriyorum. Hop. Dur. Sonra cırt cırtını kapamıyorum. Oluyor sana yelek. Tamam. Ve son olarak Dean Ambrose'un Crusher modu. Ben bunu kendim yaptım. Sonra yani burada çöpe girmiş bir gibi bir hali var. Ve burada da maskesi var. Çok güzel bir figür oldu. Bu da en zoru buydu. Bu zaten yırtık. Dur şöyle görelim. Siz burada A yazıyor. Bakın. Burada ah dur. Burada E yazıyor. Gördüğünüz gibi şurada biraz görüyorsunuz. Evet, bu çok zor oldu. Bu en zoruydu. Bunu çok kolay yaptım. Evet, böyle. Arkadaşlar size iki duyurum var. Birincisi, yani birisi duyuru değil aslında ama neyse. İkincisi bir hardcore set aldım. O setin açılımını yapacağım gelince, koronavirüs yüzünden gelemedi. O yüzden Açılımını yapamadım. 2 Nisan'da aslında gelecekti. Ama virüs yüzünden gelemedi. Ama o da gelince açılış videosunu çekeceğim. Ve bir şey ve bu bir önceki videom hardcore kemeri videosu da birazdan bir maç gelecek demiştim ama gelmedi. Yani onu yapacağım ama yani şimdi olmaz o. Öyle. Yani yapacağım bir gün onu da. Yapacağım kişileri unuttum, o yüzden o videoya bakmalıyım. Tamam, o zaman görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar. WWE ile kalın.